Merhaba sevgili yatırımcılar, Paranın Nabzı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki kanalımda verilen bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinizi geliştirmek ve güncel bilgilerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Takipte kalınız. Merhaba sevgili yatırımcılar. Bugün sizinle Bitcoin mi daha riskli yoksa borsa mı daha riskli bu konuyu değerlendireceğiz. Grafikler üzerinde çalışmalar yapacağız. Günün sonunda takdir sizin. Burası sadece bilgilendirme için sizlere bazı verileri göstereceğim. Ben şahsen Bitcoin'e inanan bir kişi olarak bunun üzerinde risklerinin olduğunu tabii ki biliyoruz. Fakat borsada da benzer risklerin olduğunu göz önüne alaraktan bir değerlendirme yapalım. Videonun sonunda borsa mı daha riskli, Bitcoin mi daha riskli, yatırımlarınızı neye göre değerlendireceksiniz? Bunun kararını siz verin. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Video sadece bilgilendirme amaçlı çekilmiş bir videodur. Öncelikle Bitcoin grafiğini ele alalım. Covid-19'dan önceki durumunu, Covid-19'dan etkilenmesini ve Covid-19 sonrası nasıl yükseldiğini değerlendirelim. Burada göreceğiniz ilk kırmızı çizgi Covid-19 başladı fakat dünya piyasasını henüz etkilememişti. Burada gördüğünüz gibi 10.366 dolar seviyesinde Bitcoin ve yavaş yavaş etkilenmeye başlıyor. Mart'ın 10'u gibi çok sert bir düşüş yaşanıyor. Kaça kadar? 4900'e dolara kadar bir düşüş yaşanıyor. Bu çok keskin bir düşüş. Fakat sonra yavaş yavaş inişli çıkışlı hallerle günümüze kadar kendisini toparlamaya çalışıyor. Burada ciddi düşüşleri var. Bu Bitcoin'in kendi öz şeyinde var. Voltesi düşük olduğu için düşüşler, çıkışlar yüksek olabiliyor. Fakat geçmişe nazaran şu an daha stabil durumda. Yani %5, %10 düşüşler olabiliyor. Eskiden %50, %100 yakın düşüşler 1 saat 2 saat içerisinde oluyordu. Fakat grafikten de göreceğiniz gibi daha stabil bir durumu var. 10.000 dolar civarında maksimum duruyor. Kriz döneminde de 4900 dolara kadar düştüğü görülüyor. Bu günlük grafik.
Belki saatlik grafiklerde 3000 dolara kadar iğne atmışlığı olabilir ama gün kapanışına göre 4900'den kapanmış gözüküyor. Fakat buradan krizden çok hızlı bir şekilde tekrar yükseldi. Geldiği nokta şu an 9653 dolar. Zaman zaman gördüğünüz gibi 10.000 doları geçmeyi denedi. Fakat dirençlerle karşılaştı. Bu dirençler güçlü dirençler. Şahsi fikrim bu dirençleri aştığında 2020 Bitcoin'in yılı olabilir. Ben de bu beklenti içerisindeyim. Fakat kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Göreceğiniz gibi Bitcoin ilk büyük krizini başarıyla atlattığını düşünüyorum. Çünkü krizden sonra ciddi bir düşüş var. Evet, ama kısa sürede aynı yerine geri geldi. 10 bin dolara çok yakın seviyede ve bir iki defa 10 bin doları test etmiş durumda. Şimdi BIST'e bakalım. İstanbul Borsa grafiğine bakalım. Orada durum nedir? Ne kadar değer kaybetti? Burada şu aralığı da göstermek isterim. 10.000'den 4900'e düştüğü zaman yaklaşık bir %50 değer kaybetti Bitcoin. Bakalım BIST borsa nasıl bir aksiyon, nasıl bir tepki vermiş bu duruma. BIST grafiğimizde de Covid-19'dan önce 122.000 seviyelerinde, fakat burada da göreceğiniz gibi Mart ayıyla birlikte Dünya Sağlık Örgütü pandemi ilan ettikten sonra çok sert bir düşüş var burada da. Grafikler birbirine çok benziyor Bitcoin ile birlikte gördüğünüz gibi. Kaça kadar düşüyor? 84.269. Yani değerinin %30'unu, %33 gibi ortalama bir değerini kaybetmiş gözüküyor. Ve burada dibi gördükten sonra tekrar bütün dünya bankaları şu an piyasayı canlandırmak istiyor. Bizim ülkemizde de birçok kredi veriliyor. Piyasa canlanması devam etsin. Bunun en son örneği konut alımı için çok uygun %64, %0.64 gibi ve 15 yıllık bir konut kredisi duyuruldu. Daha önce ihtiyaç kredileri veriliyordu. Burada da Son verilere göre 110.000 seviyesine geldi borsa. Borsa da kendini bayağı bir toparladı. Bu teşviklerle birlikte dünyadaki merkez bankaların piyasaları destekleyeceği açıklamaları sonrasında borsada kendisini belli bir seviyeye kadar getirdi. Gördüğünüz gibi Bitcoin ile BIST grafikleri birbirine çok benziyor. Fakat burada BIST'in düşüşten önceki değerine gelebilmesi için daha bir %10'luk yükseliş göstermesi gerekiyor. Fakat Bitcoin'e baktığımız zaman orada ise bir %4'lük yükselme ile şeyini tamamlayacağı, krizden önceki seviyesine geleceği gözüküyor. Yani baktığınız zaman yatırım her zaman bir risk. Bunu hepimiz biliyoruz, yatırımcılarız. Yani burada görüldüğü gibi bir günde veya birkaç günde varlıklarımız %30, %40 azalabilir. Bunlar ticaretin içinde olan durumlar. Yani risk her zaman var. Şimdi bir de son dönemde hepimizin bildiği gibi BIST'te herkesin konuştuğu bir hisse var. Bunu da göstermek istiyorum. Risk deyince bunu konuşmadan kesinlikle geçemem. RTA Laboratuvar Biyoloji Ürünleri. Şimdi burada da benzer grafiği göstermeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Yani krizden önceki değeri, krizle birlikte yükselmesi ve sonra düşüşü. Aslında burada açıkçası kişisel görüşüm bunun bir pazarlama çalışması olduğu. Yani bu hissenin bu değerleri hak ettiğini kesinlikle düşünmüyorum. Ve birçok kişiyi de uyardık. Uzak durun. Yani bu çok volitesiz ve insanları zora sokacak bir çıkıştı. Bazı arkadaşlar bizleri dinledi, yatırım yapmadı. Bazıları dinlemedi, bir kısmı kar etti. Ama %90, %95 zararda ve büyük zararda. Şimdi bunları tekrar değerlendirelim. Hissenin aslında normal değeri 2 lira gibi bir değeri var. Fakat pandemiden sonra yükselişe geçiyor. İlk yükselişi 6'ya geliyor. Yani %300 yükselmiş oluyor. Bu çok ciddi bir yükseliş. Burada alıp satım yapanlar çok ciddi karlar elde etti. Sonra tekrar geri çekildi. Aslında burada yatırımcı bu saatten sonra uyanması lazımdı. Yani 6'dan tekrar 4'e, yani 30'unu geri bıraktı. 6 üzerinden değerlendirdiğimiz zaman 2 lira geri düştü. Fakat bundan sonra bir rally başladı ve 47'lere kadar gitti. Arkadaşlar yani inanılmaz bir gidiş ve çok kısa bir sürede. Bunun bir balon olduğu, patlayacağı çok aşikardı. Burada bazı arkadaşlar işte evet risk alıyoruz, risk seviyoruz deyip bulduğu yerlerden girdi. Fakat yeni borsaya giren arkadaşlar veya çok fazla analiz yapmayan, ki bu büyük bir kısmı kapsamakta, bu yukarıdaki değerlerden aldı. Elinden de çıkarmadı. Şimdi hızla düşüyor ve her gün %10 şeklinde düşüyor. Burada tekrar bir düzeltme yapmış yukarı yönlü. Bu bence kimseyi aldatmasın. Ve günün sonunda benim beklentim tekrar hisse 2 liralara kadar. Belki 2'ye kadar düşmez ama 4, çünkü alanlar satmayacak. Tekrar yükselir mi diye yıllarca elinde biriktirip tutacak. Belki 2 sene, belki 3 sene. Bu ralliyi bir daha hiç yaşamayacak. Benim görüşüm o şekilde. Çünkü parayı kazananlar kazandı. Tuzağa düşürdü borsacı yatırımcıları, acemi yatırımcıları veya hırslı yatırımcıları. Acemi de diyemeyiz. Birçoğu da hırsına yenik düşüyor. Evet, birçok defa bu tarz olaylarla karşı karşıya gelmiş olduğu halde, tecrübesi olduğu halde bu sefer para kazanırım, bu sefer yakalarım umuduyla yükseldikten sonra giriyor ve yine maalesef ki hüsranla son buluyor. Bu videoda burada sonlandırıyorum. Sizlere kendimce Bitcoin borsa karşılaştırmasını yapmaya çalıştım. Tabii ki birçok yatırımcının düşük meblağda Bitcoin'e yatırıp orada dursun, belki 5-10 sene sonra yükselir dediğini biliyorum. Bu borsa ise daha temeli olan, devlet garantisi, desteği, denetimi olan bir nokta. Bu insanlara biraz daha güven vermekte. Fakat son RTA'da da gördüğünüz gibi yani ne kadar da devlet kontrolünde veya bazı şeyler kurallara bindirilmiş olsa da borsada da çok hızlı yükseliş ve düşüşler olmakta. Burada sonlandırıyorum. Video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilgi amaçlıdır. Bir kıyaslama yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica eder. İyi günler dilerim.